Normalde son senaryoyu göstereceğime dair söz verdim. Bizzat her şeyi tek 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 bine yakın video paylaştık son senaryoda. Bunlar vatansever kişilerin, inançlı vatansever kişilerin kanlı, canı zehir olduğunu biliyorlar bu alim ve şeyler. bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tilo'da gizledikleri hakikatle vatansever Müslüman kardeşlerinizin kanı canı zehir size. Bilerek meze olarak verdiler size. Siz de üç kuruş menfaat için şuculuk buculuk adı altında bu mu zehirli yemleri yediniz? Son senaryoyu gösteriyorum size. Film falan çevirmiyorum, klip de yapmıyorum. Son. Her şeyin sonuna doğru geldik. Bunlar mecliste demin gö- söyledim, belki bir konuşmaya ulaşır biri. Mecliste sinsi sinsi görüşürken Fethullah Gülen, bakın yeryüzündeki Müslümanlar bundan haberdar olursa şayet, yeryüzündeki Müslümanlar Siirt Tilo'da inzivada çıkan benim değil de Mustafa Almas olduğu haberdar olurlarsa mukaddes kitapları Hazreti Kur'an'da Cenab-ı Allah'ın kesin kesin emri. Cenab-ı Allah benim özgürlük savaşçılarım var. Bunlar mala, mülke, makama, mevkiye bakmazlar. Bunlar bütün insanlık adına yeryüzünde cenk yaparlar. Bu askerlerim olduğu müddetçe yeryüzünde rahmet kesilmez. Kafirler, münafıklar bunları her yerde bir çember içerisine aldığında ölümüne siz Müslümanlar desteğe gidin diye Müslümanların mukaddes kitabı Hazreti Kur'an'da geçiyor. Mecliste sinsi sinsi görüşüyorlar ve bunların içinde bir tane vatansever Müslüman kardeşimiz bunu duyuyor. Muhsin Yazıcıoğlu. Duyuyor ve inanamıyor. Bunu hiçbir din mensubu yapamaz. Bunlar bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynuyor diye ne yazık ki onu da o yüzden katlettiler. Meclisteki sinsi sinsi görüşmeler şu an başınızdalar ve son senaryoyu oynuyorlar. Burada maddi manevi bitiriyor. Rahmet kesiliyor. Bütün insanlık bedel ödüyor. Arkasına bu vatanın evlatları katloluyor. Ve bunlara üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa geliyordu. Ve arkasına bize aynı vahşi yaratıklar gibi saldırıyorlardı ve bugün bütün olayları valilik biliyor, emniyet biliyor, savcılık biliyor, halk biliyor, siz biliyorsunuz ve bu senaryoyu da seyrediyorsunuz. Doğru mu? Doğru. Peki bu bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla yüz binlerce bu vatanın evladını, yüz tane ülkenin ahını aldılar. Cenab-ı Allah bunların gizlediği sırrı iki bin sekizde aşikar etti mi? Etti. Aynı vahşi yaratıklar gibi saldırdılar mı? Saldırdılar. Bunlar neyse bize onu söylediler mi? Söylediler. Pislikleri neyse bize gösterip size katletmek, katlettirmek istediler mi? Ettirmek istediler. Bilenler üç kuruş menfaat için dinini, imanını, namusunu, şerefini, vatanını sattı mı? Sattı. Heh. Şimdi son senaryoyu oynuyorlar, hazırlıyorlar. Yine maddi, manevi bitiriyorlar, saldırıyorlar. Diyorlar bu ölmüyor. Devletin resmi kurumlarını kullan. Devlet demek, millet demek. Ancak ancak hakkını savunduğu Peygamber Aleyhisselam ümmeti, inançlı ümmeti katledebilir diye dosyalar hazırlıyorlar. Kusura bakmayın. Sayın Valim seni, Adana Adliyesi Cumhuriyet Başsavcılığı, emniyet güçleri, burada her türlü pisliği yapıp örtbas ettiniz. Burayı basan adamın parmak izini bile yok ettiniz. Cumhurbaşkanınıza varıncaya kadar insanlık söz konusu olan bir hadise dünyanın her yerinden gelirler. Bizi içeriye alıp öldürseniz ne olur ki? Biz zaten hayatımızdan vazgeçmiş bir insanız. Siz insan değil misiniz? Cumhurbaşkanı, vali, kaymakam, emniyet güçleri. Niye? Bütün insanlık yok olmasın diye Cenab-ı Allah'ın gizlediği sırrı üç kuruşa dininizi, imanınızı, namusunuzu, şerefinizi, vatanınızı satıp bu din düşmanları, vatan hainleriyle işbirliği yaptığınız on beş Temmuz'da geriye dönük hiçbirini inkar edemezsiniz. Her yerde resmi belgeler var. Son senaryoyu oynayın, biz gidelim. Bizim için sorun değil. Ama sizin kaybedecek çok şeyiniz var. Vallahi de billahi de Adana valisi, emniyeti, başsavcıya varıncaya kadar, Cumhurbaşkanına varıncaya kadar Cenab-ı Allah'ın adaleti o kadar keskin ki kazığa oturttururlar sizi. Ne demek oluyor? Bilerek bütün insanlığı yok edeceksiniz. Beleşçi insanları toplayacaksınız. İnsanların öz değerleriyle oyun oynayıp bu ülkeyi ve insanlığı yok edeceksiniz. Mahkeme-i Kübra yeryüzüne taşındı. Kusura bakmayın. Son senaryoyu bunları YouTube'a yüklüyorum. Oynayın isterseniz. Cumhurbaşkanınıza varıncaya kadar gelir kazığa oturttururlar. O kadar da Cenab-ı Allah'la oyun oynanmaz. Böyle bir vahşet tarih boyunca görülmedi. Sizin yok ettiğiniz kimler? İnançlı, vatansever Müslüman kardeşlerimizi size katlettiriyorlar. Üç kuruş menfaat için. Bugün vali gerçekte vatansever bir insan olsaydı, gel bakayım lan. Başsavcı gel buraya der. Emniyet amiri gel lan buraya. Bu kimdir? E efendim rezil şerefsiz. Peki rezil şerefsiz bir insanı yok etmek için yirmi sekiz yıl boyunca niçin bir servet harcanıyor? Rezillikse oğlum bakın parklarda çocuklarımız satılıyor, uyuşturucu, pislik, öz değerlerimizden uzak bir nesil yetişiyor, ateist. Yani yeryüzüne bu, bu kadar rezil şerefsiz insan varken niçin bu adama bir servet harcıyor ve dosyalarda adamın konuşmalarına bir bakın, FETÖ'cüsü, Süleymancısı, şucusu, bucusu, bu adama bir lokma ekmek verilmezken, ordularla saldırılırken kötüyse niçin bir servet harcıyor? Kötülükse şeyhlerin aslı hepsi sapık. Hepsi sapık.
Müslüman olmak isteselerdi bu hakikati gizlemezlerdi. Gelen rahmetle tertemiz, pırıl pırıl insanlığa hizmet eden gerçek alimler olurlardı. Gelin buraya. E efendim böyle böyle şu hayali dosyaları kim hazırladı? FETÖ, P K K. Perdenin arkasında kim olduğunu söylüyor. Siirt Tillo. Peki bu adam Siirt Tillo söylüyor da bu Siirt Tillo'da çıkışıyla birlikte niçin infazı verilmiş? E efendim araştırın ben. P K K'ya saldırttırdılar. Hizbullah'a saldırttırdılar. FETÖ'cülere saldırttırdılar. Süleymancı cemaati bayrakları kırıyor. Oğlum bayrak gitti mi? Din de gitti, iman da gitti, namus da gitti, şeref de gitti. Ne makam, ne mevki, ne din, ne iman kaldı. Dışarıdan gelir bizi kazığa oturttururlar. Bu da işin bahanesi. Bir toplum, cemiyet öz değerleriyle yükselir, öz değerleriyle yok olur. Öz değerlerimize saldırırken bugün götü boklu bir savcı nasıl bu dosyaya takipsizlik veriyor? Araştırdığında Süleymancı çıkacak. Savcının kendisi de Süleymancı çıkacak. Bak nereden dininizi, imanınızı, namusunuzu, şerefinizi sattılar, bu ülkeyi düşmana teslim ettiler. Yarın seyredin. Adınız gibi bilin. Yarın bu hakikat, bu son senaryoyu oynadıklarında bizi alsınlar. Ölüm bize verilecek en büyük hediye. Bizle birlikte yüz tane ahını, yüz tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamı ahını. Son senaryo. Rahmeti istemiyorlar. Hala kendi pisliklerini dünyaya saçacaklar. Adana bölgesine varınca inan vali, Adana Emniyet amirlerini başları alırlar. Adana Cumhuriyet Başsavcını kazığa oturttururlar. Cumhurbaşkanına, milletvekillerine varıncaya kadar. Siz kimsiniz lan bu ülkede, bu ülkenin dünyanın kaderiyle oyun oynuyorsunuz? Unutmayın ki siz bu zulmü yaparken mazlumların, öksüzlerin, yetimlerin sahibi de Cenab-ı Allah'tır. Kimin hakkını kime bıraktı? Ama o kadar adaleti, adaletsizlik yaptınız ki şehitlerin anısına yapılan yeri bayrakları fırlatıp fırlatıp attınız. Dünyada şehadeti kabul olan tek millet Türk milletiyken, bunu bilirken bugün savcılık, emniyet, olaylar biliyor, her yerde örtbas ediyor. Siz Müslüman değilsiniz. Siz vatansever değilsiniz. Makamınızı, mevkinizi kullanaraktan dünyaya ve insanlığı yok ediyorlar. Size şucu bucu dediler. Müslüman olduğunuzu, insan olduğunuzu unuttu. Bu bölgede bile etrafımı çevireceklerini biliyordum. Cenab-ı Allah bana güç versin, azim versin diye bakın duvarların dekoru parçalanan jantlar. Son senaryoyu göstereceğim.
O zaman diyeceksiniz Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, şeyhler, tarikat, cemaatler, valilik, kaymakam onun bunun uşaklığını yapıyor. Bizi içeriden yok ediyor. Gelecek olan bela musibet işin bahanesi, ayaklanalım. Kesinlikle ayaklanmayın.
Gelen yiğit
Vatansever kişiler birbirinize haberdar edin. Hainleri koltuklarından çıkarın, emin insanları oturtturun. Onlar öksüz ve yetimlerin haklarını muhafaza ettikçe rahmet gelir. O bu salak aptal geri zekalılar da arada eftiklenirler.
Doyulmaz. Gören hangi yürek
Dünya tarihinde böyle vahşet görülmedi ya.
birbirini ardınca
Bu ülke İslami bir ülke. Allah yolunda hizmet etmek isteyenler her yerde bir çev- tırnaklarımı çekiyorum. Bana dosya hazırla. İşi bitti. Bu sefer son darbeyi vurup öldürelim.
Süreyya selamını versin şahana.
Kusura bakmayın. Şehitlerimize edepsizlik olmasın. Ama yüreğim dayanmıyor. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir.
Ona da
Kusura bakmayın. Cenab-ı Allah Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı. Son senaryoyu oynayın. Ne milletvekillerinizi, ne şeyhlerinizi, ne valilerinizi, ne kaymakamlarınızı, ne de savcılarınızı, emniyet amirlerinizi bırakmazlar. Dünyanın her yerinden gelir. Siz Müslüman insan değil miydiniz? Bırakın Müslümanlığı. Bütün insanlığı yok ettiniz, sizi kazığa oturttururlar. Cenab-ı Allah'la bu kadar oyun oynamaz. Şehitlerimiz toprağın altında feryat ediyor. Biz toprağın üstünde milyonlarca insan sadece zulmü seyrediyor. Üç kuruş menfaat için. Kimi örtbas ediyor, kimi de korkuyor. Bu davada korkanlar bu davada yenilmiş demektir. Düşman geldiğinde korkan adam kaçar. E zaten savaşta kaçanlar vatan, yani o hainleri ne Cenab-ı Allah ne kulları sevmiyor. Hepiniz köşe bucak kaçıyorsunuz. Bunlar Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavimsiniz. Ne yazık ki siz de o kadar beleşçi insanlarsınız ki bilerek bunlara destek verdiniz. Bugün din düşmanları, vatan hainleri her şeyi bilirken siz Peygamber Efendimiz'i sevdiğini söylüyorsunuz. Bu vatanı sevdiğini söylüyorsunuz. Niye bilmiyorsunuz? Bu akıl hastaları, Kur'an'da geçmeyen din düşmanları, vatan hainleri bilirken siz niye bilmiyorsunuz? Bakın yine hizmetler durdurulmuş. Çırpınıyorum, tırnaklarımı kesiyorum, çekiyorum, insanlık bedel ödemesinler. Biz Müslümanlar olarak dünyada da ahirette de hesabını veremez derken devletin saltanatı, malı, mülkü, halk, Müslümanlar nerede diyeceksiniz? Vallahi yirmi sekiz yıldır ne halt yediklerini bilmiyorum. Bundan sonra da bilmek istemiyorum. Son senaryoyu da oynuyorlar ama Cenab-ı Allah bu sefer Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı. Seyredin, büyük bir savaş başlıyor.
Yaradanla yaratılanlar arasında bunlar bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla Cenab-ı Allah'a büyük bir savaş açtılar. Büyük bir hilleyle AK Parti yönetimini getirdiler. Zevki sefaları, sapıkları bitmesin diye ve geldikleri günden beri bütün İslami ülkeler darmadağın oldu ve insanlık bedel ödedi AK Parti'nin gelişiyle birlikte. Sözlere bakmayın, sözle söylenen her şey yalandır. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a bakın. Bunlar hak adalet içerisinde insanlığa hizmet eden bir yönetim olsaydı ne bu kadar bu vatanın evladı katlolurdu ne de insanlık bu kadar bedel öderdi. Gerçi aklını almış beleşçi Müslümanlar, bunlar siz Müslüman değilsiniz, Müslümanlar beleşçi olmaz. Değerini muhafaza eder. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. O değerle buluşan insanlar özüne, aslına ulaşır. Hayatlarından vazgeçerler, kainata hayat saçarlar. Onların adı Müslüman, onların adı vatansever. Siz kimsiniz? Nereden türediniz? Bu kadar bu dava, vatan sevdası ucuz insanların davası değil. İslam dini de ucuz insanların davası değil. Kurban olayım Cenab-ı Allah'a. Sonunda savaşı siz kendiniz başlattınız. Kendi hükmünü kendi, kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. Büyük savaş başlıyor, dosyalar hazırlanıyor. Akıllarınca yine işini bitirdik. İnsanlık bedel ödüyor. Bu adamı ortadan kaldıralım da bu lamba yanmasın. Kendi pisliğimizle yok olak diyorlar. Siz pisliğinizle yok olun da insanlık yine ebediyen var olsun Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle.